Alara'ya böyle, Alara'ya böyle. Hiç muhabbet geçirmiyor.
Kemer altında bize diyor park yok mu burada?
Halam mı geldi, halam mı geldi diyor. Sonra sen gittin ya, halamı kaybettik.
He.
Halam nerede? O çocuk da yok, halam da yok. Baktı bir oralara, aa diyor halam kayboldu. Eve girdik diyor halamı bulamadık. Nasıl gelecek o eve? Babana gösterecek mi silahı? Ha?
Ben bunun kadar bir çocuktum. Bunun kadar çocuktum ben. Davut. Bir gece rüyamda bir yaşlı adam gördüm. Bak. Hiç unutmam ben o rüyayı. Bak o korkuyla koşturmuşum annemin koynuna basılmışım. Korktuğum için ha. O aynı rüyamdaki gördüğüm adam ertesi gün bize geldi.
Ayaklarımı
Al canım.
Ben o adamı bir gördüm var ya, koltukların arkalarına saklandım. Adam diyor niye korkuyor benden?
Al. Al. Al göster.
Aha.
Mama.
Ben mi tutacağım? Oraya koy göster.
Kim o?
Baba ak.
Ne konuştunuz babanla?
Tam ben seni arayacaktım ya. Ya. Silah mı aldın gene?
Evet. Ama ışıklı.
Ya.
Ama ışıklı.
Ama ışıklı.
Ama oğlum her gün oyuncak alınır mı her gün ya?
Babasından toplu parasını alacağım.
Allah Allah.
O bak hiç bilmiyor.
Reşat!
Ya.
Senden e, oyuncakların toplu parasını alacağım.
Ya oyuncakların toplu parasını almaya kalkarsan oho.
E ne yapalım maaşta azıcık azıcık ödersin.
Sen, sen bilirsin. Sen bilirsin.
Ali Asaf her gün her gün oyuncak alınmaz Ali Asaf. Ne o nasıl oynuyor mu o silah?
E, Evet bak.
Evet. Evet.
Ya, gerçek gibi.
Gerçek gibi babası.
E, e ama e ama altı siyah.
Gerçek mi?
Bak.
Altı siyah mı?
Kaç aldın?
200 lira.
Evet.
Nerede?
Tabii vardı.
Yeni mi aldın onu?
Evet.
Sen kaç aldın?
Allah Allah.
150 yapsam ben çok oldu ama. Bir sene olmuş neredeyse.
Ne kadar pahalı be.
Seni
Şeyde, Didim, Didim de pahalı ama
Gel gel.
Ali Asaf.
bazı, bazı şeylerde ucuz.
Ali Asaf seni biz asker yapalım ya.
Asker mi?
Evet ben asker kıyafetleri gördüm de.
Ha.
Hayır.
Askerde dağlara komando olsan.
Aşağıda gördün ya çarşıda. Polis kıyafeti de gördüm de.
Evet, söyle baba bak. 120 TL.
Oo, sese bak.
Bowling.
Pişmiş o değil mi?
He?
Pişmiş o.
Ama değil ki canım kız yeni değil ki.
Öyle değişiyor.
Ali Asaf.